Karşımızda Ahri var. Ahri. Ne oynasak Ahri'ye karşı? Zoe oynayalım. Bakalım, bayağıdır oynamıyorduk. Değişiklik olur hem. Rün ne girsem ya? Ben Zoe main olmadığım için, yani çok Zoe main olmadığım için demek komik ama çok Zoe oynamadığım için bilmiyorum. Ama şöyle bir rün gireceğim. Sebebi ise Ahri'ye karşı çok rahat farm yapabilirim Zoe ile. Ben istemediğim sürece bana saldıramaz diye düşünüyorum. Ama Monoflow Band yerine şöyle mi girsem? Aynen böyle gireyim. Save diyelim. Güzel cheap shot falan var. Bakalım. Şöyle oynayalım. Öldüremedi mi? Öldüremedi. Hadi be. Smite mı might at. Ay, Grace mi öldü? Hayda. Burada nasıl böyle bir şey gerçekleşti? Hayda, kill de alamadık. Nasıl böyle oldu ya? Tüh. Ah. Ahri Flash. Harbiden depressing. Smite'ı adam atamıyor şu an. Minyon olsaydı atabilirdi hız almak için ama. <clears throat> Ahri'nin ölmemesi garip oldu ya. E var bunda değil mi? Evet, E ile başladı. Demin de attı galiba, tam göremedim. Ben aslında pushlayıp Olaf'ı bulsam manyak olur da. Yapabilir miyim? Biraz bana gelsin lane. Flash'ı yok arkadaşın. Graves güzel gank atabilsin. No wards yet diyelim. Bence ha okey. Crab'i alacak önce. Neyse, ona yakın oynayalım yine de. Baktık Crab'i alıyor arkadaşımız. Al hadi be.
Ya pushlayalım, sen de kazan ben de kazanayım. Birlikte pushlayalım. Madem jungle'lar nerf yedi. Good job. Good job. Hemen flash olmadığını söyledik. Ahri'yi kestik. League of Legends aslında bu kadar basit bir oyun. Basitse lige dön. İşte 5 tane benden olsa aslında basit ama 5 tane benden yok. Üşenip şuraya atıyorum ward'umu ya. Normalde gidip oraya atmam lazım ama ben tembelim tembel. Adam daha minyon silmesini bir tane kullandı. Biri burada diye pinglendi bu arada Graves tarafından. Edelim o yüzden. Okey, şey buradaymış. O Olaf'ın flash'ı var, sıkıntı. Biraz üzgün galiba Renekton. Başarısız olduğu için bu hareketinden sonra. Base'ini bozacağım. Ahaha. Şu an çok sinirlendi. Çok sinirlendi şu an. Bana yapsalar var ya. Kafayı yemiştim. Aa, yanlış minyona vurmuşum. What the fuck. Devam. Gayet iyiyiz. Farmımız güzel. Asistimiz var. Summoner spell'im yok ama. Şurayı ittirip eşyamızı bitirelim. Mutlu Mesut. Ahri'nin çok manası yok. O yüzden korkacak bir şey de yok diyeceğim. Botunu bastı. Graves'e yakın oynuyorum. All-in yapsa beni Ignite ile öldürür mü ya? Chat, ne diyorsunuz? Bak şurada ward olabilir. Gidiyorum. Şurada üşenmeden base'imi atıyorum. Easy peasy. Öldüm değil mi? <laughs> Ölüyormuşum. Lan ne gülerim. Ama o kadar manası yoktu ya beni şu an kesebilecek kadar. Bıyıklar nerede? Kestim abi, artık kaldıramıyorum eleştirileri. Siz beni anlamıyorsunuz. Galiba.
Naru süper ya.
Ahri kadın pushluyor durmadan. Ne yapacağız? Bu böyle pushlarsa. Ahri kadına karşı şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. O hero'ya karşı face check atarsanız ve Ignite'la oynuyorsa ve flash'ınız yoksa, tamam, abartmadan. Şöyle minik bir takas alıp ben buradan uzaklaşıyorum. Adam hiç karşı cevap vermedi ya takasıma. Çok iyi. Valla orası biraz 50-50. Sağ sol yapacak. Sol mu yapacak ya da düz mü gidecek? Bilmiyorum. Ahri yok.
Hey. Ay. Güzel aldık bunu bak, tek hareketle. Tek hareketle görüyor musunuz? Zoe falan bu yüzden çok güçlü ya bir ara. Hatırlıyor musunuz eski Zoe'yi? Lan bari mancını alayım. Ha. Hiç E basmadım da. Basabilirmişiz. Aha. Kestim mi? Bugün herkese solo kill atıyoruz ya. Bu ne? Onu kesiyorum ama minyonu kesemiyorum. Adam elektrocute'umun olduğunu unuttu. Lan bu çarın hasarı ne? Valla şu an biraz güçlüyüm. Tam böyle can yakacak dakikalar. Buraya aynı anda ward atmıştık. Bot alacağım. Zoe'de bot almanın minik bir avantajı var arkadaşlar. Q'yu daha uzaktan çekebiliyorsunuz. Daha hızlı koşabildiğinizi bildiğiniz için. Gayet basit bir mantık. Daha çok vurmanızı sağlıyor bu.
Naru süper.
Hehehe, ben Zoe'yim. Bana bakın. Cleanse'e gerek var mıydı acaba? Geliyorum geliyorum. Fightlayalım. Sizce burada ward var mıydı? <gasps> What? Avra vurmayalım mı? Bota mı ineceksin? Aşık yapalım tabii ki, değil mi? Yoksa tapa mı koşalım? Tapa koşayım ya. Beni pingliyorlar şu an ya. Manam bitti. Güzel ama. Midwave'e yetişir set. Biz de tower aldık. Bolulu tarzı Zoe. Nice. Benim ward'um duruyor hala. Tek Q'ya manam var. Gerçi level atlayacağım biraz minyon kesince. O yüzden manamız da olacak.
Aa. Graves'e minyon kaptırmayalım. Teşekkür ediyorum. Evet, çok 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 güçlüyüm. Bakalım Zoe ile her zaman çok güçlü olup sonra sıçıyoruz. Bu da onlardan biri mi olacak? Neyse, Ignite'ım olsa kesmiştim. Abi çok garip hero'sun ya Zoe. Burayı bozmaya gelebilir. Gidelim şu ward'un üstüne base atalım değil mi mal gibi. Olaf botta bu arada. Yanlış görmediysem. Yanlış görmemişim. Tamam reis, sakin ol ya. Oha, öldüm mü? Öldüm galiba chat. Yok, ölmedim. Renekton flash. Güzel zorladı ama. Başta W atabilirdi ya. Var mıydı acaba? Yok muydu? Emin değilim. Banshee almak istiyorum tabii ki de. Wave hızlı gitmeye gerek yok. W kullanmayacağım. Ahri SS. Ahri 9. Biz 11 level'ız. Biraz yavaş kalacağım ama. Olaf yemesin ya. Ah, tam ittirdiğim yereydi de. İpi geldi bizden. <laughs> Ignite'a... Hayır, öleceğim değil mi? <laughs> Niye kaybettik? Tristana'yı pingleyelim, gelmediği için kaybettik. Yapmamam lazımdı ya. Mejai'm var. Chat, Mejai'm var. Uyarın beni ya. Hiç söylemiyorsunuz Mejai'm var abi, ne yapıyorsun? Drake var 2 dakikaya. Blue da var. Ben bota ineyim ya. Ama bottaki wave çok kötü ya. Top'a çıkayım. Güzel. Drake'i bekleyeceğiz. Ya Naru Zoe oynuyor ve sen yeni geldin. Evet, biraz kaçırdın. Ve iyi oynadık. Garip bir şekilde Zoe'yi biraz iyi oynadık. Yine öldünüz ha. Renekton'a TP varsa sıkıntı. Of, o charm'ı yemeyecekti. Orada item varmış, görmedim. Merhaba. Geliyorum, bekle beni. <laughs> İstediğin kadar vur, yerdeki itemlara bak. Tüh, dash attı. Hesaplayamadık onu.
Oh, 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 oh. Aa! Niye abarttım ki? Abartmaya gerek var mıydı gerçekten? Ama denemek istedim. Çok zevkliydi. <laughs> Çok keyifli değil miydi ya? <clears throat> Orada W atıp kaçabilirdim ya. True damage olduğunu unuttum ben kozun resmen. Şurada ward var. Bir de şurada kaybolmuş olmam gerek ya. Adamın şuradan yürüyeceğini düşündüm ama. Drake'i alırız umarım. Emeklerim boşa gitmezse. Allah Allah. Giriyorsun ha. Güzel. Atmıyorum ben ya. Güzel oldu bu, şu flash'ı alayım. Vay, bottan da Herald'ımız gidiyor ha. Baron'u secure'ladık ya. Beni geçemezler şu an buradan. Bence. Aynen. Güzel, bravo takım, bravo. Ya o hasar ne? Yani biraz güçlüyüz sanki. Sözümü geri alıyorum. Aslında buradan devam etmemem lazım. Kesinlikle etmeyeceğim. Ya da edelim ya, kazanırız her türlü. Benim Q sadece hero'lara tutuyor ya maalesef chat. Minyonlara çok. Buralarda wardları yok. Bak mesela bunu aklımda tuttuğum için şu an avantajlıyım. Çünkü iki kontrol totem de bana aitti. O yüzden biliyorum. Ya! <laughs> Neden abicim, neden ya? Base'e gitmem lazım. Bota gidelim bir de buradan. Ulti W deneyeceğim önce. Dash atana sonra olmadı. Tower alalım önce. Bir şey diyeyim mi? Her yerde item oluyor ha.
Naru süper ya.
Tabii ki çok güçlü değil bunlar da. Mesela şekil A. Kim uyudu? Renekton uyumuş. <laughs> Güzel mi acaba?
Hayır. Lan. Düz vuruşla öldürdün mü cidden adamı? Renekton nerede? O çoktan gitmiş. Neyle öldürdüm adamı anlamadım bu arada. İşte böyle bir hero bu. <sighs> Miyopum var. Evet çok az ama miyopum var.
Naru süper ya.
Benim buradan gitmem lazım galiba ya. Burada görüyorlar beni. Okey, görseler de bir şey fark etmeyecek galiba. Ben spell alsam üstüme o kadar rahatlayacağım ki. Ama bu böyle dandik bir şey istemem ki ben. Ops. Elimden kaçtı. <gasps> Hayır. Çok deş anneciğim. <laughs> Adam E'ye öldü ya. Bu nasıl bir hasar be? GG. 650. Oğlum 11'e 2 oynuyorum ya. Abartmayın. Char dengeli tabii ki. Her maç oynanmayan bir karakter varsa League of Legends'ta o karakter dengelidir. Güzel. S artı aldık. Wow. Wow man. Really good game. Really good game. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklemek isteyen abone olup beğenebilir. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok cici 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 bakın.